Ne söylerse hep doğru, ne söylerse hep doğru, yoktur içinde korku, yoktur içinde korku. Allah'ın yakın dostu, Allah'ın yakın dostu, Vehbi ilimle dolan, Vehbi ilimle dolan. Allah'ın yakın dostu, Vehbi ilimle dolan, Vehbi ilimle dolan. Allah, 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 Allah. Bilir evvel ahiri, bilir evvel ahiri, sever batın zahiri, sever batın zahiri. Olmuş hakkın şahidi, olmuş hakkın şahidi, Vehbi ilimle dolan, Vehbi ilimle dolan. Allah, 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 Allah. Bilir fail mevsufu, bilir fail mevsufu, tanır bütün mevcudu, tanır bütün mevcudu. Yaşar zevki şuhudu, yaşar zevki şuhudu, Vehbi ilimle dolan, Vehbi ilimle dolan. Allah, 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 Allah. Canını Hakka verir, canını Hakka verir, enel hak sırrı bilir, enel hak sırrı bilir. Cemden hem farka gelir, cemden hem farka gelir, Vehbi ilimle dolan, Vehbi ilimle dolan. Allah, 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 Allah. Veli Nebi'yi sever, Veli Nebi'yi sever, Hak'la muhabbet eder, Hak'la muhabbet eder. Aklın ardına geçer, aklın ardına geçer, Vehbi ilimle dolan, Vehbi ilimle dolan. Allah, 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 Allah. Allah Resulü tanır, Allah Resulü tanır, nur üstüne nur alır, nur üstüne nur alır. Kabe Kavseyne varır, Kabe Kavseyne varır, Vehbi ilimle dolan, Vehbi ilimle dolan. Allah, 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 Allah. Erdinç düşmez gaflete, Erdinç düşmez gaflete, erer sonsuz rahmete, erer sonsuz rahmete. Girer yarla halvete, girer yarla halvete, Vehbi ilimle dolan, Vehbi ilimle dolan. Girer yarla halvete, Vehbi ilimle dolan, Vehbi ilimle dolan. Hu.